Ali Koç'un bizzat saymadığı teknik direktörlerden bahsediyoruz Taner.
Evet, yani bir sürpriz gelir mi durumları da var gibi gözüküyor ki burada e, Löw'le alakalı artık finansal anlamda anlaşmanın bir türlü sağlanamaması da kesin gibi duruyor ve şu anda dün de artık bunu bir kez daha öğrendik ki Löw'ün istediği rakamlarla Fenerbahçe'nin ortaya koyduğu rakamlar arasında bir uçurum var ve burada uzlaşma sağlanamıyor ki Löw de kendi kariyerini e, düşünerek elbette ki Löw'ün de çok sayıda teklif aldığı bir gerçek ve e, burada Fenerbahçe'yi mi tercih eder yoksa bütçeli ve kendisine bu hedefler doğrultusunda şans tanıyabilecek ve futbol iklimi anlamında daha sabırlı bir takım mı tercih eder dersen biraz daha Löw Fenerbahçe'den başka bir tercihte bulunacak gibi gözüküyor.
Yani evet. Hı hı.
E, ama bunun dışında bir sürpriz isim gelir mi? E, Vitor Pereira bir sürprizdi. Çok sayıda isimle görüşülmüş. Sonrasında Vitor Pereira da karar kılın, kılınmıştı. E, ancak bu dakikadan sonra gere, göreve gelecek teknik adam her kim olacaksa mümkün mertebe hızlı bir şekilde bu kadroya dahil olması gerekiyor.
Hı hı.
Aksi halde yine geçtiğimiz dönemlerdeki gibi son güne kadar teknik adam belirleme süreçleri olursa ve yaz kamp döneminin de büyük bir bölümü teknik adamsız geçirilirse ki dört sezonluk dönemin yaklaşık bir sezonunda Fenerbahçe teknik adamsız geçirmişti arayışlardan dolayı. O zaman büyük bir kayıba doğru gider Fenerbahçe yine. O yüzden oturmuş bir yapıyı zaten bozmaya çalışarak birinci hatayı yapıyorsunuz. İkinci hata, bu yapıyı bozar bozmaz yerine kim tekrar bu yapıyı bu hale getirecekse o ismi getirmeniz gerekiyor.
İşte ekrana getirdiğimiz haber bu anlamda önemli.
Hı hı.
Çünkü Ali Koç döneminde göreve gelen e, o Ali, Ali Koç'un kalıcı esas teknik direktörlerimiz dediği isimlerin aldıkları puan ortalamasına baktığımız zaman geçici olarak değerlendirilen, hatta Ali Koç'un ben onları saymıyorum dediği teknik adamlar neredeyse iki katı e, puan ortalamalarını yakalayıp daha sonra gönderildiler.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi acaba Fenerbahçe taraftarı şu soruyu soruyor. Emre Belözoğlu örneğinde olduğu gibi özellikle yine benzer bir hata mı yapılıyor? Bir taraftan da şöyle bir görüş var. Hayır, Ali Koç e, hedefinden hiçbir şekilde sapmadı. Zaten planı buydu. En başından İsmail Kartal zaten geçiş hocası olarak, geçici bir teknik direktör olarak göreve gelmişti. Şu anda e, Ali Koç e, kendisiyle çelişmiyor. Gayet e, hedeflediği yolda emin adımlarla ilerliyor şeklinde bir görüş de var.
Şimdi yöneticilik doğru zamanda doğru kararları vermekse ve burada sakin kalıp doğru anda ve günün atmosferine ve şartlarına göre kararlarını revize etmekse o zaman Ali Koç doğru olanı yapmıyor. Çünkü yöneticilik dediğimiz şey bu. Yani günün iklimine göre, şartına göre kararlarınızı ona göre de revize etmeyi bilmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Sadece ben altı ay önce bu kararı vermiştim. Ee, o yüzden İsmail Kartal'la yollarımı altı ay sonra ayıracağım. Ben o gün öyle demiştim, o yüzden ayırıyorum derseniz günün şartlarına adapte olamadığınız ve o günün şartlarıyla hareket ettiğiniz anlamına gelir bu. Ve bu çok doğru bir yaklaşım değil. Gelinen noktada Fenerbahçe takımı İsmail Kartal dönemi itibarıyla ligin en iyi takımıysa puan ortalamasında ve İsmail Kartal'la birlikte oyuncuların performansları yükseliyorsa siz tamamen o dönemki söyleminizden dolayı bugün İsmail Kartal'la yolları ayırırsanız bu başarıyı görmezden gelmeniz anlamına gelir. Hı hı. Ve Sayın Başkan'ın daha önce yaptığı açıklamaları hatırlarsın. Aykut Kocaman'ı tutmam gerekiyordu diye bir açıklaması var. Orada hata yapmışım dedi mesela.
Evet.
Ee, aynı hatayı Emre Belözoğlu'nda da yaptı. Muhtemelen orada da hata yaptığının farkında fakat bunu dile getirmek istemiyor. Çünkü ikili arasındaki e, çok kamuoyuna yansımayan e, sorunlar bugün Emre Belözoğlu, Aykut Kocaman ve üçüncü hata şu an Vitor Pereira'ya doğru, pardon İsmail Kartal'a doğru devam ediyor süreç.
Evet. Peki şimdi biraz istersen e, İsmail Kartal'ın performansı kalıcı olacak mı, devamlı olacak mı? Bu noktada Göztepe maçını da biraz konuşalım, değerlendirelim.
Tabii.
E, mutlak favori olarak çıktığı bir karşılaşma ama kağıt üzerinde tabii ki sahaya yansıması çok daha farklı olabiliyor böyle maçların.
Aynen.
Ve özellikle merak edilen konu İrfan Can Kahveci'nin e, cezası nedeniyle acaba kim oynayacak o bölgede? E, Pelkas tercih edilebilir mi ya da Arda artık on bire monte edilebilir mi? Bu da merak ediliyor. Göztepe maçı ile ilgili görüşün nedir?
Şu anda karşılaşma tabii yarın oynanacak. Yarın yirmi otuzda muhtemelen gün içerisinde artık kadro ya da işte İrfan'ın yerine oynayacak ismin tam olarak kim olacağı ile ilgili e, antrenmanlardan da bilgiler gelecektir ve son karar verilecektir.
Tabii. Evet.
Ama e, ben de favori olarak çıkan bir Fenerbahçe'den bahsediyorum, bahsedebilirim ki burada <clears throat> İsmail Kartal'ın belki de hedeflediği nokta şu, o da şunun farkında. Artık son maçlarda itibariyle e, ciddi bir kamuoyu oluştu İsmail Kartal'ın gönderilmemesi gerektiği yönünde ve Fenerbahçe'nin kalan maçlarına baktığımız zaman ciddi puanlar alabilecek bir Fenerbahçe var.
Hı hı.
Yani ve burada e, yenilgi konusunda, daha doğrusu yenilmeme konusunda belki de çok ciddi bir seri yakalayıp kalan maçları da çok önemli bir puanla tamamlarsa eğer <clears throat> çok pardon Fenerbahçe istediğini alabilir. Bak Göztepe, Rizespor, Gaziantep üçte üç yapması durumunda sonra Beşiktaş'ta oynayacak.
Hı hı.
Beşiktaş maçını kaybetse bile Karagümrük ve Yeni Malatya maçlarını kazanması halinde Fenerbahçe takımı altı maçta beş galibiyetle rekor bir puan ortalamasıyla muhtemeldir ki ikinci sırada ligi bitirecek.
Tabii.
Ve ondan sonra siz İsmail Kartal'ı gönderemeyeceksiniz gibi gözüküyor. Bak gönderemeyeceksiniz gibi gözüküyor. Şu anda hedeflenen şey göndereceğiz gibi olsa bile eğer İsmail Kartal altı maçta beş galibiyet çıkartırsa Beşiktaş maçını bir kenarda bırakıyorum. Hadi Beşiktaş maçından da beraberlik çıkartabilir bu kadro, bu oyun. Bir şekilde hadi kaybetsin ama altı maçta beş galibiyet İsmail Kartal'ın gönderilememesine kadar iter durumu.
Zaten çok ciddi bir camia ve taraftar baskısı olacak. Her şeyden önemlisi Ali Koç'un.
Şu anda bile oluşmaya başladı.
E, şu an bile var zaten dediğin gibi.
O yüzden bir an önce bu kararını revize etmesi Sayın, Sayın Ali Koç için daha hayırlı gibi gözüküyor.
Peki gazetelere yine bakalım istersen. Özellikle Fenerbahçe ile alakalı çok fazla transfer haberi görüyoruz Taner.
Hı hı.
E, Fotomaç gazetesinde Muriç dönüyor şeklinde bir haber var. E, Mallorca'nın Muriç'in satın alma opsiyonunu kullanmayacağı ifade edildi ve Kosovalı forvetin sezon sonu Fenerbahçe'ye döneceği söyleniyor. E, gittiği günden beri Muriç'in döneceği belirtiliyor zaten.
Hı hı.
İddialar zaman zaman gündeme geliyor. Ne dersin? E, forvet sorunu da, santrfor sorunu da Muriç gittiğinden beri aslında çözülmedi Fenerbahçe'nin.
Yani İsmail Kartal döneminde bir nebze. Serdar Dursun'un gösterdiği performansa baktığımız zaman e, o bölge biraz olsun düzenlenmiş gibi gözüküyor. Ama mutlaka takviye gerekiyor.
Hı hı.
Ama buradaki isim Vedat Muriç olacak mı olmayacak mı kısmı kadroda İsmail Kartal olacak mı olmayacak mıya göre değiştirmek lazım.
Yine de biri gerekiyor.
Çünkü göreve gelecek teknik adam muhtemelen eğer Löw tarzında bir isim olursa e, Vedat Muriç kendisini kesmeyebilir. Burada çok daha farklı isimlere yönelebilir. Siz nasıl bir marka teknik adam e, arayışındaysanız o da marka oyuncular peşinde koşacak ve kendisini garantiye almak adına performansından yüzde yüz emin olduğu isimleri getirmeye çalışacak. Ve belki de kendi çalıştığı isimleri getirmeye çalışacak ve bunu
Fenerbahçe'nin böyle bir lüksü olacak mı acaba maddi olarak?
e şimdi Löw'ü getiriyorsanız ya da bu tarz bir marka ismi getiriyorsanız zaten anlaşmamazlık buradan kaynaklanır. Şimdi Löw biliyor ki İrfan, çok pardon, biliyor ki Vedat Muriç de yapamayacak. Vedat Muriç'i Löw eski günlerine getirmekle uğraşır mı? Uğraşmaz. Löw'ün burada arayacağı nokta Alman milli takımında birlikte çalıştığı belki bazı oyuncuları getirmek. Getirmek ismi. Yani burada araya girecek, ona o bütçeleri verecek misiniz? Bunların pazarlıkları yapılıyor. Çünkü Löw dediğimiz adam gidip de İsmail Kartal'ın yaptığı gibi bazı oyuncuların performansını yukarıya çekmekle uğraşmaz. Performansı zaten yukarıda olan adamları getirmenizi ister. Bunu yapabiliyorsanız Löw'e gideceksiniz ya da buna benzer isimlere gideceksiniz. İsmail Kartal sadece e, bu oyuncuların performansını yukarı çıkartmak için arayışlara girer. Ama siz İsmail Kartal'la yolları ayırırsanız getireceğiniz teknik adamın da taleplerini karşılamanız gerekiyor. O yüzden de Vedat Muriç'in varlığı biraz İsmail Kartal'a bağlı, bağlı gibi gözüküyor.
Bu arada bu haber İtalya basınından çıkmış ve aynı haberde Suarez ve Isco'nun da listede olduğundan bahsediliyor.
Hı hı.
İşte o noktada artık dünya yıldızı seviyesine çekiliyor isimler.
E, çekilmek zorunda kalacak gibi gözüküyor ama Fenerbahçe'nin bu kadar ciddi bir borç yükü altındayken e, en son rakam altı milyar lira diye hatırlıyorum. Öyle bir rakam açıklanmıştı. Anadolu Ajansı'nın servis ettiği rakamı tam çıkartamadım şu anda ama bu kadar ciddi bir borç varken e, takımın böylesine yıldız isimler üstünden hala transfer yapıyor olması bile bile lades gibi geliyor bana.
Hı hı.
Mesela Galatasaray tarafına geçelim. Galatasaray'ın elindeki en ciddi aset değer kim? Kerem Aktürkoğlu. Nereden geldi? Üçüncü ligden.
Evet.
Şimdi bunları kovalamak gerekirken mesela dün mesela Hamza Akman inanılmaz bir ışık saçtı Galatasaray'da. Nereden geldi? Altyapıdan geldi.
Şimdi sizin bunları kovalamanız gerekiyor. Bugün Merih Demiral gibi bir isim dünyada milyonlarca euroluk bir pazara sahipse ve Fenerbahçe buradan bir kuruş bile para kazanamadıysa bunun öz eleştirisini yapmaları gerekiyor. Ama o günkü Fenerbahçe neyse bugünkü de aynı. Hala marka teknik adam, marka futbolcular, en iyisi, en iyisi, sonra sıfır. Çünkü o en iyi dediğin adam her yerde o en iyi performansını gösteremeyebilir. Çünkü o iyi olmasının altında yatan sebep bir de çevresinde oynayan oyuncu grubu.
E tabii.
Şimdi siz oyuncu grubunu transfer edemeyecekseniz kendi kitlenizi oluşturmanız gerekiyor. Ve Fenerbahçe artık öz değerlerine, kendi alt kadrosuna dönmesi lazım. Bugün Arda'dan bahsediyorsak Fenerbahçe altyapısından çıkan ve bugün ilk on birin değişmezi ve dünyanın muhtemelen Fenerbahçe'de değil Türkiye genelinde en çok izlenilen dünyadaki futbolculardan bir tanesi ise Türkiye Ligi'nde izlenen Arda ise bunun da kıymetini bilmek lazım.
Doğru.
Bunu nasıl başardıysanız onu da böyle yapmanız gerekiyor. Ama peki bunu başarırken Fenerbahçe kim vardı takımın scout ekibinde? Serhat Pekmezci vardı. Serhat Pekmezci'ye ne oldu? Yollar ayrıldı. Siz Arda Türkmen, Arda gibi bir oyuncu, Arda Güler gibi bir oyuncuyla e, yu bulmuş, getirmiş ve buna benzer oyuncuları bulup kadronuza dahil etmiş isimlerle yollarınızı ayırıp yapılanmanızı size değer katan isimleri kadroda tutarak değil göndererek yaparsanız İsmail Kartal, Serhat Pekmezci gibi isimleri bu ve buna benzer birçok ismi gönderirseniz bile bile lades olmaya devam edersiniz.
Peki Fotomaç gazetesi forvet için Muriç ismini